Ömer Halisdemir anısına ve 15 Temmuz'daki büyük direnişi, demokrasiye sahip çıkma adına yapılan tüm mücadeleyi anlatmak adına süreklilik arz eden bisiklet turunun Kütahya etabı için bir araya geldik. Birazdan startlarını vereceğiz. 9 ilde 1100 kilometre pedal çeviriyor arkadaşlarımız. Bunu azimle ve kararlılıkla Türk milletinin geleceğe olan bakışını ve güçlü iradesini de bu süreçte gösteriyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bu geleneksel hale gelmiş bisiklet turunu sürekli devam ederler.
Arnavutköy Belediyesi olarak düzenlediğimiz 7. Ömer Halisdemir Bisiklet Turu'nun bugün 4. etabına başlıyoruz. Kütahya-Afyon arasında süreceğiz ve Afyon'dan sonra yolumuza devam etmeye çalışacağız. Bugün Kütahya'da yine bizi çok güzel karşıladınız. Bunun için teşekkür ediyoruz Kütahya halkına. Ayrıca 15 Temmuz hain darbe girişimi için yaptığımız bu geleneksel turumuzun, hatırlatıcı turumuzun bu kadar ilgi görmesi bizi mutlu ediyor. Sporcular olarak aramızda her yöreden ve her bölgeden insan var. Bu da herkesin unutmadığını, unutmayacağını ve unutturmayacağımızı göstermek adına bizim için önemli. Kısmetse seneye turumuzu belediyemiz olarak biraz daha geliştireceğiz ve 7 bölgeden yapacağız. O zaman tüm ülkenin tekrar bunu hatırlayacağını ve sporcu insanların da 15 Temmuz için ne yapabileceğini ya da unutmadığını göstermek istemeye devam ediyoruz.